Merhaba. Bu videoda size akademik kelime seti hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bu set nedir, nasıl ortaya çıktı? Bunun bilgisini sizinle paylaşacağım. Daha sonra programda neler var, bunlara değineceğiz. Son olarak da siteye beraber login olup size içeriğini de göstermek istiyorum. Yani bir öğrenci buraya kaydolduğu zaman nelerle karşılaşacak, nasıl çalışmalı, bununla ilgili de size bilgiler vereceğim. Şimdi öncelikle bu program nasıl ortaya çıktı ve bu akademik kelime listesi neye dayanıyor? Şimdi bu akademik kelime listesi Avril Coxhead tarafından, Yeni Zelandalı bir dil bilimci olan Profesör Avril Coxhead tarafından oluşturulmuş akademik kelime listesidir. Bu akademik kelime listesi neye dayanıyor? Akademik metinlerde en çok kullanılan, yani doktora tezlerinde, yüksek lisansta veya textbooklarda en sık kullanılan kelimelerin aslında bir liste haline getirilmiş hali bu. Ve bir açıktır bu. Zaten web sitemizde de görebilirsiniz. Bunun PDF halini paylaşıyoruz. Yani kapalı bir şey değil bu. Sonuçta herkese açık bir araştırma. Ve biz bu araştırmayı kullanarak bir materyal geliştirmiş olduk. Bununla beraber Pearson'ın bir de Academic Collocations listi var. Collocations'a da birazdan değineceğim ne olduğuna. Bunu da kullanarak, yani iki bilimsel çalışmayı kullanarak Academic Word List'i oluşturmuş olduk. Dolayısıyla şu anda size bahsetmekte olduğum akademik kelime seti iki tane bilimsel çalışmaya dayanarak oluşturulmuştur. Tamam? Dolayısıyla bu listede yer alan kelimeler doktora tezlerinde, yüksek lisans tezlerinde ve diğer akademik metinlerde en sık kullanılan kelimeleri içerir. Dolayısıyla TOEFL, IELTS, YDS, YÖKDİL ve benzeri akademik sınavlara eğer hazırlanıyorsanız bu kelimelerle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksektir. Bu kelimeleri bilmeniz sizin o metinleri anlamanızı doğal olarak kolaylaştıracaktır. Peki biz programı nasıl oluşturduk? Şimdi size bir dersin nasıl oluşturulduğunu ve bunları oluştururken bizlerin nelere dikkat ettiğini, nelere dikkat ettiğimizi göstermek istiyorum. Şuradan hemen PDF'i açıyorum ve size bu programın birinci dersinin içeriğini gösteriyorum. Ve bunu yaparken tabii ki ne düşündük? Bu dersleri tasarlarken tam olarak ne düşündük? Bunu da sizinle paylaşacağım. İlk açtığımızda PDF'i Academic Vocabulary Set 1 bölümünü görüyoruz. İlk başta kelime listesini görüyoruz. Yani onlu şekilde ayırdık kelimeleri. Onlu set halinde ayırdık ve bunların yanında da isim mi, fiil mi, sıfat mı olduğunu parantez içinde belirtmiş olduk. Daha sonra İçeriye baktığımızda ilk başta collocations'ı görüyoruz. Şimdi collocations Türkçe'de tam oturmuyor anlamı. Onun için hep collocations diye geçiyor. Biraz açıklayayım bunu. Collocations şudur. Bir kelimenin sağında ve solunda en çok görmeyi beklediğimiz kelimeler aslında o kelimenin collocation'ıdır. Şimdi size bir örnek vereceğim bununla ilgili. Mesela ilk kelime analysis. Burada şöyle bir şey demişiz. Analysis gördüğünüz gibi parantez içinde of preposition'la çok sık kullanılır demişiz. Bu bilgiyi sizinle paylaşmışız. Bunun haricinde analysis kelimesi en çok hangi kelimelerle kullanılıyor? Buna da değinmişiz. Burada da gördüğünüz gibi mesela close analysis, bir şeyin yakından analiz edilmesi ya da comprehensive, kapsamlı bir analiz deriz, öyle değil mi? Veya detailed analysis veya further, historical analysis gibi örnekler verdik. Şimdi bu neye yarıyor? Şuna yarıyor. Şimdi bazen öğrenciler, hatta bazen değil çoğu zaman öğrenciler ne diyor? Ben kelimenin anlamını biliyorum hocam ama bunun cümle içinde nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Ya da bu bana sorulduğu zaman ben bunu cümle içine yerleştiremiyorum. Ama sorulduğu zaman bu kelimeyi biliyorum. Sonuçta analysis kelimesini birçoğunuz da zaten Türkçeden de biliyorsunuz. Ancak bunu cümleye yerleştirmek bizim için sorun olabiliyor. Peki bu neden oluyor? Aslında şundan dolayı oluyor. Biz o kelimeyi cümle içinden koparıp tek bir parça halinde anlamaya çalışıyoruz. Ve bu çoğu zaman belki kafamızda Türkçesiyle beraber oturuyor ama bu İngilizce'de bir cümle içinde tam olarak bize bir anlam ifade etmeyebiliyor. Bunun çeşitli nedenleri var. Çünkü iki dil birbirinden farklı. Sonuçta bütün dillerin kendine has bir yapısı var. Bir felsefesi var. Dolayısıyla tam uymuyor burada. Analysis dediğimiz zaman genelde sol tarafta bu kelimeleri kullanıyoruz. Peki biz bu collocation'ları neye göre buluyoruz? Veya bu collocation'ları biz neye göre hazırladık? Şuna göre hazırladık. Pearson'ın Academic Collocations listi var. Bu da yine web sitemizde bulabilirsiniz. Akademik.temadil.com'a girdiğiniz zaman bunun da PDF'ini bulabilirsiniz, tam listesine. Bu da açıktır yani herkese. Bunu kullanarak hangi kelimeyi burada size öğretmek istiyorsak onun da collocation'larını yanlarına verdik. Dolayısıyla diyelim siz YDS sınavına hazırlanıyorsunuz, YÖKDİL sınavına hazırlanıyorsunuz. TOEFL veya IELTS olabilir, bu fark etmez. Çünkü essay yazacaksınız, raporlu yazacaksınız veya mektup yazacaksınız. Bu tür collocation'lar sizin işinize yarayacak. Ya da bir kelime sorusu sorulduğu zaman YÖKDİL'de veya YDS'de o kelimenin tam olarak işte o boşluğa yerleştirme konusunda sorun yaşayanlar için bu collocation'ları bilmek çok önemli olacak. Çünkü siz analysis kelimesini belki tek oradaki boşluğa yerleştirmekte sorun yaşayacaksınız, yaşıyorsunuz ama collocation ile beraber gördüğünüzde bu o kelimeyi oraya yerleştirmenizi daha kolay hale getirecek. Yani diyeceksiniz ki analysis kelimesi genelde close, genelde işte detailed, further, financial analysis ile kullanılır. Sonrasında da of gelir.
diye göreceksiniz. Sonra nasıl bir yol izledik? Şöyle bir yol izledik. Collocation'larını verdik. Bu arada burada 55 videodan oluşan bir set bu. Toplamda 552 kelime var. Akademik collocation listede 570 kelime vardır. Bunların türevleriyle beraber, yani aynı kelimenin bir sıfat hali de var biliyorsunuz. İşte isim hali var, fiil hali var. Bazılarının var, bazılarının yok. Bunlarla beraber bu liste zaten 2000'lere kadar erişiyor ama ulaşıyor ama çok önemli değil çünkü biz kök kelimelere baktığımız zaman 570 civarı bir kelime. Biz bunu 552 tanesini seçtik. Bazıları çünkü Türkçe'de çok sık kullanılıyordu. Onları ayrıca almamıza gerek yoktu. 552'de karar kıldık ve bu 55 videoda onar setler halinde verildi. Ve hepsinin de mutlaka collocation'ı var. Yani bütün kelimeler karşınızda gördüğünüz ama az ama çok collocation'lara sahip. Dolayısıyla bu şekilde mesela research'e bakalım. Research'lere bakın yine kimisi fiil, kimisi isim, kimisi sıfat, pardon, evet kimisi sıfat olmak üzere çeşitli collocation'lar var. Hepsinde var. Yani ama az ama çok. Çünkü bazı kelimelerin collocation'ı yok. En azından çok fazla yok ama birçoğunun var. Sonra ne yaptık? Bu kelimeleri size gösterdikten sonra bir boşluk doldurma aktivitesi yaptık. Bu boşluk doldurma aktivitesinde size, yani dersin içeriğinde biraz sonra da göreceksiniz zaten, süre veriyoruz öğrenciye. Öğrenci önce bu süre zarfında bu kelimeleri bu boşluğa yerleştirmeye çalışıyor. Daha sonra bunların anlamlarını açıklayarak size videoda tabii açıklayarak doğru cevapları söylüyoruz. Daha sonra bu boşluk doldurma aktivitesi bittikten sonra ne başlıyor? Çoktan seçmeli bölüm başlıyor. Çoktan seçmeli bölümde yine 3 seçenekli oluyor. Burada da size bir süre veriyoruz ders esnasında. Siz o süre zarfında kelimeleri, yani doğru cevapları bulmaya çalışıyorsunuz. Ardından yine bunları size açıklıyoruz. Buradaki bütün setler aynı layout'tadır. Aynı düzende gider, aynı düzeni izler, takip eder. Dolayısıyla bir öğrenci set 1'de başladığı derste dersin aynısını, aynı formatı 10. sette, 15. sette, 45. sette de bulur. Bu da öğrenmeyi olumlu yönde etkileyecektir. Son slaytta da kelimelerin gördüğünüz gibi noun, verb, adjective ve adverb halleri var. Burada en sık kullanılan gene isim, fiil, sıfat ve adverb hallerini verdik. Burada da bu şekilde dersimiz bitmiş oluyor. Her ders ortalama 25 dakika sürüyor. Bazı dersler tabii 1-2 dakika daha fazladır, 1-2 dakika daha azdır. Ama ortalama olarak 25 dakika sürdüğünü söyleyebiliriz.
Evet, örnek bir dersin içeriğinden bahsettim. Şimdi de size sistemden biraz bahsetmek istiyorum. Kayıtlı bir öğrenciyi sistemde neler bekliyor ve nasıl bir çalışma sürdürmesi gerekir? Şimdi öncelikle şuradan derse git butonuna tıklıyorum. Kayıtlı öğrencilerimizin bir şifresi, bir kullanıcı adı ve şifresi oluyor. Giriş butonuna tıkladım. Tıkladığım zaman önce profil sayfamı görüyorum. Gördüğünüz gibi kayıtlı olduğum bir ders var ve burada diğer bilgiler var. Bu arada şunu da hatırlatmak isterim. Bu web sitesi aynı zamanda mobil cihazlar için de uygundur. Cep telefonunuz veya tabletlerinizde de sorunsuz olarak videoları izleyebilirsiniz. Marka, model ne olursa olsun. Evet, şimdi kayıtlı olduğum derse tıkladım. Kayıtlı olduğum derse tıkladığımda şimdi şöyle bilmem gereken çeşitli gerekli bilgiler var burada. Bunlardan bir tanesi ne? Şu ana kadar bu programın kaçta kaçını tamamlamışım? %7'sini tamamlamışım gördüğünüz gibi. Burada 55 tane video var. Bunlardan 4 tanesini tamamlamış görünüyorum. Buradan set 1, set 2, set 3, set 4 gördüğünüz gibi yanında tik var. Bunları demek ki bitirmişim. O zaman burada set 5'e tıklayayım ben şimdi. Tıkladığım zaman bir video ve hemen altında da bir PDF göreceğim. Şimdi bu videoda iki tane özellik var. Öğrencilerimizin özellikle sorduğu ve bazı öğrencilerin de çok ısrarla sorduğu iki özellik. Bunlardan bir tanesi çözünürlük, ikincisi de hız. Şimdi birincisi şu çözünürlüğe bakalım. Çözünürlük Full HD'ye kadar destekliyor. Dolayısıyla büyük ekran televizyonlarınızda da bu videoları rahatlıkla izleyebilirsiniz. Okuma sorunu yaşamazsınız oradaki metinleri. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Onun haricinde eğer daha internet bağlantınız çok hızlı değilse daha düşük çözünürlükleri daha küçük ekranlarla da bu eğitimleri sürdürebilirsiniz. Bir diğer özellik de hız meselesi. Öğrencilerimiz bunu çok soruyordu. Bazı öğrenciler biraz daha hızlı seyretmek istiyorlar videoları. Dolayısıyla onlar da bir hızlı olma seçeneği var mı diyorlardı. Evet, bu burada var. Eğer istiyorsanız videoları daha hızlı veya daha yavaş oynatabilirsiniz. Bu şekilde kendi öğrenme hızınızı da ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada play'e bastığım zaman video başlayacaktır. Bunu tabii ki tam ekran yapabiliyorum. İstersem küçültebiliyorum tekrar. Onun haricinde hemen altta da gördüğünüz gibi set 5 indir diyor. Buna bastığım zaman otomatik olarak PDF'i indiriyorum ve bilgisayarıma kaydetmiş oluyorum. Aynı zamanda işte bir yandan çıktı alıp çalışabilirim ya da dijital olarak PDF ile çalışabilirim. Hiç sorun yok. Onun haricinde bir özellik daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bazen tabii ki günün yoğunluğu da var ve öğrenciler nerede kaldığını unutuyorlar. Mesela bazen öğrenci işte set 5'i bitiriyor. İşte bir hafta sonra bir vakit bulup tekrar çalışacağı zaman nerede kaldığını unutabiliyor. Bunun için sistemde bir özellik var. O da nedir? Şu. Mesela ben set 5'teki videoyu izledim. Bitti. PDF'i de indirdim. Set 5'i çalıştım ben. Ne yapıyorum? Şurada tamamlandı düğmesine basarsam Sistem otomatik olarak şurada set 5'in yanında da mavi bir tik yapacak ve beni 6. sete gönderecek otomatik olarak ve ben bir daha login olduğumda, bir daha bu sisteme girdiğimde set 5'i de şöyle tikli göreceğim. Bu da nerede kaldığımı hatırlamama yardımcı olacak. Böylelikle kendi öğrenme hızımı da rahatça ayarlayacağım. Ayrıca bir yere not almama da gerek kalmayacak. Ben her girdiğimde nerede kaldıysam orada göreceğim ilerlememi. Bunun haricinde tabii ki yani 1'den 55'e kadar bir sıra izlemek zorunda da değilsiniz. Yani bir esneklik de tanıyor sistem size. Eğer isterseniz burada ben 20. videoyu izlemek istiyorum derseniz tabii ki izleyebilirsiniz. İsterseniz 55. videoyu da izleyebilirsiniz. Böyle bir özellik de var. Mesela 20. videoyu izlemek istediniz ve izlediğiniz videoyu, bitti işiniz, dersi tamamladınız. Bunu tamamlandı olarak işaretlediniz. Ne oldu? Sistem otomatik olarak 20'yi sizin için 20'ye bir tik attı. Şuradan bir geri gideyim. Hemen göreceksiniz zaten geri gidince. 20'ye bir tik atacak. Diğerleri untick vaziyette kalacak. Gördüğünüz gibi bakın 6, 7, 8 hepsi boş duruyor, izlenmemiş duruyor, henüz yapılmamış duruyor ama 20 tik atılmış vaziyette duruyor. Şu yukarıda da ne diyor? 55 videodan 6'sını tamamladım ve bu da %10'u demek oluyor. Bunun haricinde sistemdeki layout'u, yani görüntüyü mümkün olduğu kadar basit ve sade tuttuk. Öğrencinin dikkatini dağıtacak herhangi bir burada bir pop-up ya da ona benzer başka bir şey yok, başka bir element yok. Dolayısıyla siz bunu izlerken dikkatiniz dağılmayacaktır. Bir de tam ekran yaptığınızda zaten rahatlıkla çalışabileceksiniz. Şu toolbar'ı sola çekme, tekrar bu tarafa alma imkanınız da var. Bunlar da dediğim gibi sistem oldukça sade tasarlandığı için dikkatinizi rahatça verebileceksiniz. Bu arada şunu da şöyle anlatayım size. Yeni öğrencilerimiz için, kayıt olmak isteyen öğrencilerimiz için de web sitemizde hemen kayıt ol butonuna tıkladıktan sonra burada herhangi bir online alışveriş yaparkenki adımları takip ederek sisteme kayıt olabiliyorsunuz. Kredi kartı ile ödeme yapabiliyorsunuz. İsterseniz EFT, isterseniz kredi kartı ile ödeme yapabiliyorsunuz. 6 ay boyunca da sistem size açık kalıyor ve sınırsız bir erişiminiz oluyor. Bu şekilde sistemden faydalanabiliyorsunuz. Peki bu eğitim tam olarak kimlere hitap ediyor ya da kimlerin bu eğitimi alması lazım?
Biraz ondan bahsedeyim size isterseniz. Şimdi bu eğitim hazırlık öğrencileri, yani üniversitenin hazırlık bölümünde okuyan, hazırlık okulunda okuyan öğrenciler için son derece uygun ve faydalı bir programdır. Dolayısıyla hazırlık öğrencileri, üniversitelerin hazırlık öğrencilerine çok faydalı olacaktır. Bunun haricinde üniversiteye hazırlanan öğrencilerimiz, yabancı dilde sınava girecek öğrencilerimizin de bu programdan faydalanacaklarını söyleyebiliriz. Çünkü sorulan sorular, yani öğrencilere testlerde çıkan soruların hemen hemen hepsi aslında bu havuzdan çıkıyor diyebiliriz. Bunun haricinde ne dedik? Şimdi üniversiteye hazırlanan öğrenciler, üniversitenin hazırlık okulunda okuyan öğrenciler, onun haricinde akademisyen veya akademisyen adayları da bu sistemden bence çok faydalanabileceklerdir. Çünkü paper yazıyorlar, essay yazıyorlar veya bir takım işte abstract yazıyorlar. Burada bu kelimelere ihtiyaç duyacaklardır. Bu kelimelerin kullanımlarını sonuçta bilmeleri gerekiyor. Çünkü kelimeleri aslında tek tek öğrencilerin çoğu biliyor ama bunların cümle içinde kullanımları sorun aslında olabiliyor. İşte biz zaten bu programda bu sorunu çözmeyi hedefledik. Şu ana kadar aldığımız feedbacklerde de büyük oranda çözmüş olduğumuzu da görüyoruz aslında. Öğrencilerden gelen feedbackler o şekilde. Bunun haricinde başka kimler faydalanabilir? Akademisyen adayları. Türkiye'de şu anda birçok doktora programı var, birçok yüksek lisans programı var ve bunlara kaydolmak isteyen öğrenciler var. Burada bazı öğrencilerimiz İngilizce tez yazıyorlar. Dolayısıyla İngilizce içerik üretiyorlar ve burada da bazen kelime konusunda sıkıntı yaşayabiliyorlar ve bu tipte çalışmalar onlara çok faydalı olacaktır. Bunun haricinde IELTS, TOEFL, YDS, YÖKDİL tarzı bir sınava hazırlanıyorsanız bu tam zaten size göre bir program. Eğer kelime konusunda da biraz sorun yaşadığınızı düşünüyorsanız çok faydalı olacaktır. Kelimeleri tek tek ezberlemek yerine bunları collocation'larıyla, yani sağında solunda hangi kelimeler var bunlarla beraber görmek size çok faydalı olacaktır. Eğer herhangi bir İngilizce sınava hazırlanıyorsanız. Bu arada tabii şunu da söyleyeyim. Bu kelimeler akademik kelime olarak anılmakla beraber zaten günlük dilde de kullanılan kelimeler. Hani böyle günlük dilde hiç karşılığı olmayan böyle çok ağdalı diyebileceğimiz tarzda kelimeler de değil bu arada. Yani günlük İngilizce konuşan öğrenciler ya da günlük İngilizce yi daha çok kullanan öğrencileri de bu kelimeler tabii ki faydalı olacaktır. Yani akademik deyince çok da böyle şey anlamayalım. Hani çok böyle ağır kelimeler de değil bunlar aslında. Ama daha çok akademik metinlerde çıkan kelimeler diyebiliriz. Burada şunu da söyleyeyim size. Burada kaynakları da kendi sitemizde verdik. Akademiktemadil.com'da görürseniz faydalandığımız kaynakları da burada sizle paylaşıyoruz. Burada ne var? Academic Word List, yani Academic Word List'in orijinal hali.
Ve Academic Collocations List. Bu da Pearson'ın collocation listesine sitemizden ücretsiz olarak bakabilirsiniz. Buradan faydalanabilirsiniz. Peki nesi farklı bizim yaptığımız programın? Şunu net bir şekilde size söyleyebilirim. Academic Word List ve Academic Collocations List zaten açık kaynak. Yani herkes bunlara zaten erişebiliyor. Bunlar PDF olarak mevcut. Bunları bir noktaya kadar aktiviteleştirmiş olan çeşitli web siteleri de var. Veya çeşitli YouTube kanallarında da bulabilirsiniz bunları. Ama derli toplu hale getirme ve bunu bir eğitim haline getiren video serisi ben bilmiyorum. Yani görmedim. Belki vardır, ben bilmiyorumdur. Ama çok yok. Yani şöyle diyelim. Bunu aslında Netflix gibi düşünebiliriz. Yani birçok filmi biz zaten izleyebiliyoruz. İnternetten bir şekilde izlenebiliyor. Ulaşabiliyorsunuz. Ama bunu şöyle derli toplu, güzel bir şekilde veren bir platform arıyoruz. Bu Netflix'te de böyle. Şimdi açıyorsunuz, hemen başlıyor. İşte tamam, size zaman kazandırıyor ve size sonuçta bir yol çiziyor. Yani internette de bu tip aktiviteleri bulabilirsiniz ama A'dan Z'ye size bir bunları PDF olarak sunan, size bunları videoda tek tek açıklayan, çeşitli collocation'larını, kullanımlarını, aktivitelerini beraber veren bir program açıkçası ben Türkçe kaynaklarda görmedim. Belki vardır, ben görmemişimdir ama yurt dışında da çok yok. Yani İngilizce kaynaklarda da çok görmedim. Dolayısıyla burada ücreti de makul tuttuk. Dolayısıyla burada çalışmak isteyen öğrenciler, buna emek harcamak isteyen öğrencilerin erişimine sunmuş olduk. Umarım faydalı da olur öğrencilere diye düşünüyorum. Şu ana kadar öğrencilerden aldığımız, kayıtlı öğrencilerden aldığımız geri bildirimlerden dolayı da çok mutluyuz. Çünkü şu ana kadar ben hakikaten çalışıyorum ve kelimeleri öğrendiğimi hissediyorum. İlerleme kaydettiğimi düşünüyorum diyen öğrencilerin sayısı oldukça fazla. Bu da bize açıkçası cesaret veriyor. Önümüzdeki dönemde kelime ve mesela phrasal verb ile ilgili de çalışmalarımız olacak. Bunları da yine sizlere duyuracağız. akademik.temadil.com sayfasından. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız olursa videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan da size mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışırız videolarımız, yorumlar kısmında. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.